Ben Ahmet Karaman, Avrasya Gastronomi ve Aşçılar Federasyon Başkanıyım. Aynı zamanda İstanbul'da bir gastronomi okulum var. Oranın işletmecisiyim. Yaklaşık bir aydır da artık Hataylıyım diyorum. Çünkü bir ay oldu buradayız. Ne yapabiliriz aksiyonuna düştük ve telefon trafiğinden sonra birkaç mutfak sponsorumuzla birlikte altı yer ocağı, on iki tane kazan, üç kevgir, üç kepçe ile biz bir tırın içerisine bu malı yükledik. Biraz da gıda malı yükledik. yirmi beş kişi federasyona bağlı derneklerimizden üyelerle bir otobüse binip yola çıktık. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş saat sürdü ulaşmamız ama e, tabii yolda artık nereye kuracağımızı, mutfağımızı nereye açacağımızı bilmediğimiz için belli temaslarda yer aldık. Yani bize yer olarak Atatürk Parkı gösterildi. beş altı kilometre kaldığını görüyorduk navigasyonda ama doğru çalışmıyordu. E, süre çok uzuyordu. Bir an önce gitmek istiyorduk. Zaten yirmi beş saat bir yol çekmiştik. Biz yirmi beş kişi karar verdik ve otobüsten indik. Sadece yanımıza içme suyunu ve sırt çantalarımızı alıp yürümeye başladık. Ee, belki bu nasipti bize. O yürüyerek o e, manzarayı, o hali, o durumu görmemiz de bizi bugünlere kadar dirayetli bir şekilde burada ve buralarda yemek vermemize sebep olacak şey. Çünkü gördüğümüz manzaralar ancak filmlerde, televizyonlarda ya da bir savaş görüntülerinde görebileceğimiz şeylerdi. Cenazeler e, sahipsiz bir şekilde kapıların önünde durması, hala daha biz geçerken sessiz olun, ses geliyor uyarıları ve hepimizin pür dikkat inşallah bir canlı daha çıkar diye bekleyişlerimiz, sokakların birbirine geçişinin yıkıntılardan kapandığı ve yerimize ulaşabilmek için ya yolumuza bir beş altı kilometre daha eklenecek ya da hafif yıkık bir binanın içerisinden geçerek ulaşabilecektik. E, bu riski aldık. Kırık bir camdan atlayarak, bir evin yan duvarının camından atlayarak parka ulaştık. Yani dediğim gibi o gördüğümüz manzaralar bizi hala bir ay geçmesine rağmen e, yitirmeden, bitirmeden azimle altı noktada günde on bir on iki bin kors, yani sabah öğle akşam, bu da günlük dört bin kişi yapar. E, tabii burada destekçiler çok büyük faktörde, çok büyük rolde. E, onların bizi hiçbir zaman boş ve eksiksiz bırakmadığı için biz de sonuna kadar sadece yemek yapıyoruz.
Biz buraya federasyon olarak geldik gibi gözükebilir ama e, biz günün sonunda o kadar çok gönüllü talep edip otobüslerce gelmeye başladı ki biz dedik ki bir federasyon bunu üstlenemez. Yani böyle bir e, operasyonun ismi bir federasyona biçilemez dedik. Gönüllü aşçılardan altı noktada on iki bin kors yemek yapıyoruz günlük. Şimdi şöyle, biz aslında bundan on gün önceye kadar, yani bir hafta önceye kadar on bir noktada vardık. Yalnız ikinci depremi burada birebir yaşadık. Hem gönüllü arkadaşlarımız hem de bizler. Birebir yaşadığımız bu ikinci deprem ciddi bir kırılmaya neden oldu. Ee, ben de hak veriyorum. O gönüllülerimizin birçoğu üniversite öğrencisiydi ya da gastronomi öğrencisiydi. Aileleri çıktı geldi, onları aldı. Ee, ya da onlar bir şekilde korktukları için döndüler, dönmek zorunda kaldılar. Burada kimseyi yadırgayamayız çünkü hakikaten e, bizler de düşünmüyor değildik o korku dolu dakikaları yaşadıktan sonra. Ki öncesinde de aslında çok şey yaşadık. Yani ikinci deprem genel bir kırılmaydı ama biz geldiğimizin ikinci, üçüncü günü burada baraj patladı deyip birbirini insanların linç edecek şekilde kaçışmalarını ya da bu arbedenin arasında kaldığımız zaman da oldu. Aslında çok ciddi ne derler, yaşanmamış, tecrübe edilmemiş ortamlar ve durumlar olduğu için hepimiz tecrübesizlik bunda ve nasıl davranacağımızı bilmiyorduk ama insanın en büyük dürtüsü korku ee, ve bu burada çok yüksekti, çok ciddi harekete geçirilmişti. Biz Antakya'ya geldiğimizde Antakya, o sokaklarda yürüdüğümüzde gördük ki dümdüzdü. Yani Antakya yoktu. Hakikaten yoktu. Yani ee, ben bir kırılma noktasının da aslında toplanan yardımlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü yardımlar toplandıktan sonra ufak ufak çadır kentlerde hizmet veren e, bazı ilçe belediyeleri vesaireleri ertesi günü hemen her şeylerini toplayıp gitmek durumunda kaldılar ya da gittiler. E, haliyle oraların bütün yükü bizim operasyonumuza bindi. Yani biz günde üç yüz dört yüz kişiye bir yemek yapıyorken o noktalarımız yedi yüz sekiz yüzlere ulaştı. E, o yüzden e, on bir noktaya çıktık ama ikinci depremin kırılma olduğunu söylemiştim biliyorsunuz. Gönüllü arkadaşlar çekilince operasyondan biz altı e, noktaya kadar düştük. Bu altı noktayı hiçbir zaman kapamayı düşünmüyoruz çünkü çok kritik noktalar. İşte bir tanesi şu an e, Hatay, Antakya'nın en işlek caddelerinden akşamları yürüyüş yapılan bir caddesinin olduğunu yeni öğreniyoruz tabii. E, burada çok yoğun bir noktamız. Bizim en büyük sıkıntımız bu bahsettiğim kırılmalardan sonra hep dile getirdiğimiz şey bu desteğin sürdürülebilir olmasıydı. Nasıl sürdürülebilir kılardık? Yani malzeme konusunda işte Şenpiliç gibi, sizler gibi ya da daha diğer firmalarımız gibi bizi malzemesiz bırakmıyorlar. Bu konuda sıkıntı yoktu ama onları pişirecek insanlara ihtiyaç vardı. E, bunu da çok güzel bir projeyle istihdam yaratarak belediyelerin desteğiyle artık projelere çalışan almaya başladık.
Maaşlı çalışanlar, buranın halkını özellikle tercih ediyoruz. Hem o insanlara iş imkanı sunuyoruz hem de yardımlarına, yardımlarımıza onların da dahil olmasıyla bir sevap daha işliyoruz aslında. Aslında yeni bir dönem başladı bir ayın sonunda. Şimdi şu an bu dönemin içindeyiz ama tabii bitmiyor, yetmiyor ve sürecek gibi de gözüküyor. Yani e, ne yazık ki hala da bir önümüzde e, biz en azından kendi içimizde bir aylık, üç aylık, altı aylık periyotlarda bir çalışmalar yaptık. Şu an ilk ayağı olan bir ayı tamamladık ve ikinci e, ayağımız üç aylık burada konuşlanma modeline geçtik. Bu bizim aksiyon planımızda vardı. Şimdi üç ay burada kalacakmışçasına altyapıyı sağlıyoruz. İşte bir merkez depo, işte bir transpalet sistemi, çünkü çok ciddi malzeme tüketimimiz var. Yani bir tavuk haşlama yapacağız. Bugün bir öğünde yaptığımız tavuk haşlama altı yüz elli yedi yüz kilo. Yani bu yanda bunların kazana girip bir haşlamaya döndüğünü düşünün ve bu bir öğün. Ve biz üç öğün yemek veriyoruz. Gecede çorba, çaya devam ediyoruz. Aslında konaklama şu an en lüks, en private halini yaşıyoruz sizin bu gördüğünüz şekliyle. O yüzden hani daha fazlası sanki istemek bize şey geliyor. O battaniyeye sarılıp o ateşle geceleri geçirdiğimiz için uzun geceler hakikaten uzanabilmek bir lükstü. Yani ben şahsım adına söyleyeyim, bir aydır buradayım. Ee, bir aydır son işte on gündür duş alabiliyorum ve üç dört defa alabildim bunu. Ve artık şimdiden sonra imkan oluştu, günlük almaya başlayacağım gibi. Ee, hani bu tarz şeylere baktığımızda bunlar ne kadar iyileştirirsek aslında e, bir lüks olarak görüyoruz burası için. Ama dönüp baktığımızda da normalleşen bir metropoldeki İstanbul hayatına göre de ben isterdim ki herkes ama herkes gelsin bir hafta bu şartlarda buranın halini görerek burada bir şekilde bu çorbada tuzu bulunsun. Çünkü işte o zaman anlıyoruz aslında biz insan olduğumuzu. Biz o zaman anlıyoruz bu milletin nasıl kenetlendiğini. Biz o zaman anlıyoruz hakikaten yani e, şimdi düşünüyorum İstanbul'da trafikte trafik sıkıştığında e, camlar kapalıyken bile birbirimize girdiğimiz ortamlarda ama burada ne kadar paydaşlı, kimin olduğunu bilmeden, kim olduğunu bilmeden bir selam verebilmek, bir dert dinleyebilmek. Çok cenaze gördük. E, bugüne kadar on bir otobüs kaldırdık ve her otobüste yaklaşık e, kırk kişi, elli kişi gönüllüyle geliyorduk. Yani bu da binin üzerinde bir gönüllünün buradan bu mutfaklardan geçtiği demek. Ama şu an mevcut operasyonda elli kişiye yakınız. Bu elli kişinin de yaklaşık otuzu gönüllüler. Gönüllü aşçılardan oluşuyor. Biz burada bir tek yemek yapıyorken şimdi geceleri de İhtiyaç olan çadırlara, köylere ya da mahallelere bize gelen, ulaşan en azından yardımları, ufak araçlarımıza yardımlar götürüyoruz. Bütün operasyonu gönüllülerle, kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Yani şunu unutmuyorum, bir beşlik makarnayı kendi içlerinde orada açıp böyle beş yüz gramlık buldukları poşetlerle birbirlerine pay etmelerini gördüm ya. İşte zaten o zamandan beri hala da bırakmadan azimle mücadele ediyoruz. Federasyonumuzun bu senesi için ayırdığı yirmi üç organizasyon içerisinde festivaller, iftar yemekleri, işte e, sosyal projeler vardı. Bunlara ayırdığımız bütün bütçemizi, bütün kasamızı biz bu operasyona ayırdık ve harcadık. E, kiralık araçlarla yapıyoruz bunu. E, şimdiden sonra bulamadığımız şeyleri de satın almaya başladık artık. İşte tüp, bir enerji ihtiyacı, bu tüpü satın alma yapıyoruz ama buranın insanından. İşte kahvaltıda haftanın iki üç günü yumurta vereceğiz. Buranın insanından yumurta alıyoruz. Çünkü burada hayatı ne kadar hızlı bir şekilde normalleştirirsek e, o kadar çabuk burada insanlar normale dönecektir. E, on ikinci, on üçüncü gün olmuş ve devamlı bakliyat yapıyoruz. Devamlı bakliyat yapıyoruz. Ya dedik en azından bir dolap bulalım ve taze ürüne geçelim. İşte orada şenpiliç devreye girdi ve biz burada ilk defa gelen bagetlerimize çok güzel tavuk haşlama yaptık. Ve o kadar insanlar mutluydu, o kadar dualar aldık ki ya bunların burada şu an devam etmesi lazım. Ee, hayat hakikaten devam ediyor ama Hatay için hayat devam etmiyor. Hatay için hayat durdu. Bunun farkında olmak lazım. Ee, biz destekteki kastımız bize buraya gıdalar gönderilsin istiyoruz. Biz o gıdaları işimiz ve uzmanlığımız olan şekilde pişirip doğru bir şekilde servis edelim. Gıda güvenliğiyle servis edelim. Bu destekleri de bekliyoruz. Gönüllü aşçıları da, her eli kepçe tutan gönüllü aşçıyı da hem hayattan ibret alabilmek için hem de mesleğini en doğru yerde, en kaliteli insana, en güzel misafire yapabilmek için buraya bekliyoruz. Ben ne zaman dönmeyi düşünüyorum? Bunu çocuklarım da çok soruyor. Bunu e, ailem de çok soruyor. Annem de çok soruyor. Ya bilmiyorum, şu an e, dönebileceğim zamanı söyleyemiyorum.